Merhaba sevgili ikizler. Eylül 2022 burç yorumları yine beraberiz. Eylül biraz sakin bir ay olacak. Çünkü gezegenlerin çoğu geri harekette. Bu geri hareket demek gezegenlerin enerjilerinin yavaşladığını anlatıyor. Aslında gezegenler geri gitmezler. Hızları yavaşlar. Ama biz bunu astrolojide geri hareket diyoruz. Bakın Plüto, Satürn, Neptün, Jüpiter, Uranüs geri harekette, sonra Merkür de geri harekete başlayacak. Şimdi ay başladığında zaten enerjiler böyle bir yavaşlamış şekilde sakin sakin başlayacak. Eylül genellikle çok fazla girişimin olduğu bir ay olur. Yani hasat zamanı toplarız, okula başlar. Dünyanın her yerinde neredeyse öğrenciler bu dönemde okula başlıyorlar. Çok böyle yazdan çıkıp o kışa gireceğiz. Onun bütün o yazın bütün o neşesini, onun getirdiği bütün enerjiyi Eylül'de toplarız gibi gözükür. Fakat bu sene dediğim gibi biraz yavaş olacak bir. İkincisi, bu retrolar bize olayların, geçmişteki bazı olayların günümüze yansıyacağını söylüyor. Bir de bunu getirecekler. İki. 5 Eylül'de Venüs'le ilk değişim başlıyor. Ve Venüs Aslan Burcu'ndan 5 Eylül'de 4. eviniz olan, yuvayı anlatan alanınız olan 4. evinize giriyor. Başak Burcu'na. Şimdi Venüs Başak Burcu'nda çok rahat olmamakla beraber 4. evde çok rahattır. Yani burada yuvanıza bir güzellik geleceği, bir rahat edeceğiniz, yuvada keyifli saatlerin ve zamanların olacağını gösteren bir durum. 5 Eylül'deki Venüs'ün Başak Burcu'na geçişi biraz konforu size getirecek. Arkasından ayın 10'unda Merkür retro hareketine başlıyor. Şimdi Merkür Terazi burcunda retro olmaya başladığı zaman aslında ilk Mars'ta da bu sırada çok güzel bir açı içerisinde bizim çocuklarla olan ilişkilerimiz, çocukları olan ikizler için, aşk konularında bazı iletişim sıkıntıları, çocuklarla ilgili bazı iletişim sıkıntıları, çocukların eğitimiyle ilgili bazı gecikmeler, organizasyonda bozukluklar olabilir. Bu retro harekette bildiğimiz üzere bir şey imzalamıyoruz. Elektronik eşya almıyoruz. Organizasyon yapmıyoruz. Bir. Şimdi aslında retrolar bazen daha önceki bazı olayların tamamlanmasını gösterir. Terazi burcundakinde değil de aslında Merkür Başak'ta retroya başladığında özellikle yuva ile ilgili daha önce başladığınız bazı olayların tamamlanması gerçekleşecek sevgili ikizler. Gelelim ayın 10'una. Şimdi ayın 10'unda sevgili ikizler 17 derece balık burcunda, balığın 17'si şurası, bir dolunay olacak. Yani Ay ile Güneş'in karşı karşıya olması demek bu. Bu sizin için önemli bir dolunay. Bu sizin kariyer evinizde olan bir dolunay. Dolayısıyla burada sizler için iş hayatınızda bir yeniliğin ortaya çıkması, iş hayatınızda bu bir terfi olabilir, bunun haberi olabilir, bir projenin başarısı olabilir. Dolayısıyla burada gerçekten sosyal statünüzle ilgili bir iyileşme, güzel bir durumdan bahsedebiliriz. Burada hatta şöyle söyleyebilirim, birkaç gün sonra Ay ve Neptün birleşeceği için Plüto'ya da güzel bir hayal. Sanki bunun oluşmasıyla beraber maddi konularınızda da hayal ettiğiniz bir durumun gündeme gelmesi söz konusu olur sevgili ikizler. Sonra ayın 20'sine geldiğimizde, ayın 20'sinde çok güzel bir Venüs'ün ve Uranüs'ün birbirleriyle çok güzel bir açısı var. Bu da diyor ki yuvada gerçekten konfor, rahatlık, çok güzel gelişmeler, maddiyat anlamında da çok güzel bir haber almak, kendini güçlü ve kuvvetli, iyi hissetmek, değerli hissetmek. Bunun yine sizin için çok olasıdır. Ayın 22'sinde de Güneş teraziye geçtiği zaman işte o zaman hani resmen sizin için vur patlasın, çal oynasın zamanı. Sevgili ikizler, kiminiz belki tatile geç çıkabilirsiniz. Yani Ağustos'un sonu gibi, işte bu ayın Ağustos'un sonunda çıkabilirsiniz. Bu 22'sinden sonra daha keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Eğlence zamanı. Kiminiz için de dediğim gibi çocukların okulları ile ilgili güzel gelişim zamanları olacak. Ayın 24'ünde de Merkür Başak Burcu'na geçecek. Bunu da hemen gösterelim size. Ayın 24'ünde Bu 25'in ama olsun. Bakın Merkür geldi. Geri hareketinde Başak'a geçti. İşte burada Merkür Başak'a geri gittiği andan itibaren evde çözülmemiş. Örnek, siz bir tadilat yaptırmaya karar verdiniz ama bir türlü yaptıramadınız. Mesela buna başlayabilirsiniz. Ya da işte evle ilgili böyle geçmişten gelen bir konu, bir sorun vardı. Bunun çözülmesi söz konusu olur. Kuvvetli muhtemel. Çünkü burada Neptün ve Plüton'un da çok güzel bir açısı olduğunu söyleyebilirim sevgili ikizler. Ve ayın sonuna geldiğimizde bir yeni ayla ayı kapatacağız. Yani 28 Eylül'e geldiğimizde, pardon 26 Eylül'de, bu niye böyle çıkartmışım? 25'indekini çıkartmıştım, onu göstereceğim size. Biraz karışık yapmışım ben bu sefer. <laughs> 25'inde, evet. 25'inde bu Venüs'ü Uranüs, Venüs 26'sında Venüs, taktım Venüs'e, 26'sında 2 derece terazi burcunda bir yeni ay oluyor gördüğünüz üzere. İşte bu aşk hayatınızda bir başlangıç olabilir. Bir ilişkide daha önce cinsel veya fiziksel bir etki yokken bu fiziksel etkinin başlangıcı olabilir. Biriyle tanışma olabilir sevgili ikizler. Burada çocukları olanların yeni bir başlangıcı olabilir. İşte okula başlamak gibi. Tüm bunlar keyifli bir şekilde gerçekleşecektir bu ikiz terazinin 2 derecesinde gerçekleşen yeni ay ile birlikte. Evet, sonra ayın 29'una geldiğimizde sevgili ikizler, Venüs terazi burcuna hareket edecek ayın 29'unda ve Venüs teraziye geçtiği zaman yani gerçekten kutlama yapacaksınız. Artık nedir, nasıldır onu bilmiyorum ama bir kutlamanın söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Özellikle aşktan beklentisi olan ikizler için çok güzel bir zaman olacak. Aşkla ilgili şahane gelişmeler bekleyebilirsiniz sevgili ikizler. Evet, toparlarsak çok yavaş ilerleyen, çok sakin giden bir ay olacak ve bu sakin giden ayın içerisinde gerçekten Güzel bir dolunay ve güzel bir yeni ayla da Eylül'ü kapatacağız. Evet, Merkür geri gidecek ama bu Merkür'den ben çok korkmuyorum. Sizin için faydalı olacağını düşünüyorum. Merkür sizin gezegeniniz. 4. evde ve 5. evde geri gidecek. Ama Venüs'le güzel temasları var, Plüto'yla güzel temasları var. Çok böyle sorun yaratmaktan çok sanki sorun çözmeye yönelik davranacakmış gibi geliyor sevgili teraziler. İkizler. Hepinizin yolu açık, keyifli olsun sevgiler.